Masal başlıyor. Masal dinlemeyi çok seviyorum.
Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Devler cirit atarken eski hamam içinde, yuvarlandım, yumak oldum, toparlandım, toprak oldum. Toprak evde buldum kazı. Kazı verdim hancıya, hancı bana verdi mazı. Mazı verdi avcıya, avcı bana verdi tazı. Tazı verdim çobana, çoban bana verdi kuzu. Kuzu verdim katibe, katip bana verdi yazı. Yazı verdim dervişe, derviş bana verdi sazı. Kimseye vermem bu sazı, ben çalarım bazı bazı. Dinle benden ince telden, söyleşelim tatlı dilden diyerek güzel bir masalla tekrar buluştuk. Hadi başlayalım mı? Benim kocaman bir denizim var. Ne zaman uzun yaz ikindilere kadar durgun olan dışarıdan sıkılsam, dikkatimi bahar öğleleri gibi cıvıl cıvıl olan denizime çeviririm. Denizimde rengarenk, cins cins, irili ufaklı onlarca balık yüzüyor. Her biri hayatımdaki bir şeye benziyor. Şu mor balıklar mesela okuluma. Şu masmavi balık anneme. Şu kırmızı süslü balıksa ileride olmak istediğim şeye. Bir gün ben denizimin içinde, denizim benim içimde, okuldan eve dönerken, yani denizimde mor balıklar dolaşıyorken, şimşek hızıyla sarı fosforlu bir balık geçti oralardan. Daha önce denizimden hiç sarı fosforlu bir balık geçmemişti. Üstelik ilk kez bir balığın neye benzediğini çıkaramamıştım. Bu çok ilginç bir şeydi ama üstünde fazla durmadım. Okulumdan evime giden yolda sıra sıra kavaklar vardı. Onları seyrede seyrede eve vardım. Eve gelince sarı fosforlu balığı anneme anlatmak istedim. Anne, içimdeki denizde bugün bir balık gördüm de sarı fosforlu dememe kalmadan annem son iki aydır yaptığı gibi ağzını tutup lavaboya koştu. Anlatmak istediğimi anlatamadım. Canım sıkıldı. Acaba odama gidip biraz uzansam mı diye düşünüyordum ki kapımızın zili çaldı. Gelen evimizin karşısına yeni taşınan komşumuzun kızıydı. Beraber oynayalım mı? Diyordu. Adı Yaren'di. Yaren'le aynı boydaydık. O gün akşama kadar apartmanımızın bahçesinde oynadık. Öbürsü gün cebimi leblebiyle doldurup evden çıktım. Yaren sözleştiğimiz gibi beni bekliyordu. Apartmanımızı çevreleyen bahçe duvarının üstüne çıktık. Leblebileri paylaştırdım.
Aklıma ansızın sarı fosforlu balığım geldi. Acaba Yaren'in de bir denizi var mıydı? Yoksa sadece benim mi denizim vardı? Öğretmenim bir keresinde senin hayal gücün çok kuvvetli demişti. Yoksa denizim benim hayal gücüm müydü? Peki hayalin nasıl bir gücü vardı ve gücü olan bir şey nasıl kuvvetli olabilirdi? Güçle kuvvet farklı şeyler miydi? Of, kafam iyice karışmıştı. Bu karışıklığı Yaren çözebilir miydi? Kararımı vermiştim. Ona denizimden bahsedecektim. Biliyor musun? Dedim çekinerek. Benim bir denizim var. Denizimin içinde de bir sürü balık var. Doğrudur dedi Yaren. Benim de bir denizim var. Hatta şu an içinde sarı fosforlu bir balık yüzüp duruyor. Ha, nasıl yani? Dedim. Senin de bir denizin var ve denizin içinde aynı benimkisi gibi sarı fosforlu bir balık mı var? Çok şaşırmıştım. Ama Yaren şaşırmış görünmüyordu. Sarı fosforlu balıklar kime benzer biliyor musun? Diye sordu kısık bir sesle. Başımı sağa sola salladım. Kalbim küt küt atıyordu. Bu benim sorumdu. Yaren cevabını biliyor muydu? Benim tam bir ay sonra bir kardeşim olacak dedi. Şu işe bakın, benim de tam yedi ay sonra bir kardeşim olacaktı. Şimdi anladım o sarı fosforlu balığın nereden geldiğini. Benim de bir kardeşim olacak Yaren, dedim heyecanla. Kaybettiğimiz bir şey bulmuş gibi hayretle birbirimize baktık. Yakın zamanda abla olacak iki arkadaş olarak neşeyle gülmeye başladık. O gün akşam ezanı okunana kadar dışarıda kaldık, oynadık, oynadık. Yaren'e el sallayıp evime giderken turuncu bir balığın denizimde neşeyle gezindiğini ve o sarı fosforlu balığı kovaladığını gördüm. Görür görmez de o balığın kime benzediğini bildim. Evet, bu güzel masalımızı hadi güzel bir dua ile bitirelim. Hadi bakalım ellerimizi açalım. Ey melik olan Allah'ım, var olan her şeyin sahibi ve hakimisin. Hayatı veren sensin Allah'ım bana. Hayatımı güzelce yaşat bana, güzelliklerle döneyim sana. Sahip olduklarımı veren sensin. Şımartma verdiklerinle beni, nasip et değerlerini bilmeyi. Korkularımın hepsinden, senden uzak olan herkesten arındır, uzaklaştır, kurtar esaretin her türünden.
Annemi bana anne, babamı bana baba, kardeşlerimi ve arkadaşlarımı yakın kılan bana sensin, sadece sen. Rahmet rüzgarları estir daima aramızda, çıkartma sevgiyi kalplerimizden, uzak düşürme peygamberimizden diyerek amin diyelim. Başka masallarda tekrar görüşebilmek duasıyla hepinizi, sizi çok ama çok seven Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.
Masal bitti, iyi geceler. İyi geceler.